Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle böyle bir oyuncak bebek yapmak istiyorum. Bu bebeği biz kursiyerimle birlikte çalışmıştık. Bebeğin ismini de Alican koymuştuk. Bu Alican'a bugün bir eş yapacağız. Ayşe'yi yapacağız. Ben anlatarak size yapmak istiyorum. Çünkü örerken fazla zaman alır diye ben ön hazırlık olarak ördüm. Şu kısmını şöylece tepeye kadar, üstüne kadar örerek devam ettim. Ben ördüğüm parçayı elime alarak size kaç sıra yaptığımı anlatmak istiyorum bu arada. Böyle bir örgü ördük fakat biz bunu kalın şişle örmedik. Çünkü içine elyaf dolduracağımız için şu aralarından görünmesin diye şu kısımlarından sıkı ördük. Burada ben siyah iple başladım. Çünkü ayak kısmına siyahı getirmek istedim. Burada çalıştığımız gibi. Siyah ipi 6 sıra olarak ördük. Ön taraftan düz, arka taraftan ters örgü örerek 6 sıra ördükten sonra ön yüzünden ipini değiştirdik. Çünkü arka tarafından değişmiş olsaydık şuradaki yaptığımız kısım öne gelirdi. Biz arka tarafından örerken ön tarafından ipini değiştirerek bağladık. Şuradaki mavi kısım pantolon kısmı. Burası ayak kısmıydı. Mavi kısım tam 16 sıra mavi örüldü. Mavi kısım. Burada da şurada gösterdiğim gibi şurası mavi. Burada biraz daha koyu mavi, erkek olduğu için koyu çalıştık. Ben açık mavi çalıştım. Kırmızı olan yeri de gövdeye gelen kısım. Kırmızı olan yeri de 14 sıra olarak kırmızı ördük. Yine ön taraftan düz örgü, arka taraftan ters örgü olarak devam ettik. Krem kısmı da aynı yine Alican'ın yüzündeki gibi krem oldu. Krem kısmında 12 sıra olarak devam ettik. Üst kısmı da burada siyah saç çalışacağız. Biz burada saçını çalışacağımız için kafa kısmını da siyah olarak ördük. Burada maviydi. Ben burada siyah ördüm. 10 sırada siyah olarak ördüm. Tekrar söylemek istiyorum ben. Siyah kısmını, ayak kısmını 6 sıra şu kısmını, pantolon kısmını 16 sıra, Kırmızı olan kısmını 14 sıra, krem olan kısmını 12 sıra, üstteki toplayacağımız yeri baş kısmını da tam 10 sıra olarak yaptık. İsterseniz siz farklı renklerde çalışabilirsiniz. Eğer ipiniz kalın olursa kalın şişle yapın. Yine araları ayrılmayacak şekilde yapın. Daha büyük bir bebek elde edersiniz. Ben şimdi bunu nasıl yaptık, nasıl da bitirdik onu sizinle paylaşmak istiyorum ben bu arada. Her renk kendi rengiyle dikildi. Her kısım. Burası siyahla, burası maviyle, burası kırmızıyla. İçini doldurduğumuz zaman ayrılınca arka tarafında, şurada da göstereyim. Farklı renk olmasın diye her rengi kendi rengiyle diktik. Ben şimdi burada önce tepedeki büzmeyi yaparak devam ediyorum. Ben burada ilmeğimi kesmedim. Bunların hepsini iğnemin üzerine takarak şuradaki kalan ipimle tepe kısmını büzgü yapacağım. Bu arada başladığım sayıyı da söylemek istiyorum. Tam 40 tane ilmeğimiz var bu kısımda. Başlangıçta da 40'tı zaten. Ben şimdi burayı iğnemin üzerine bu ilmekleri geçirerek bu tepe kısmını büzmek istiyorum. Bütün ilmekleri iğnemin üzerine geçireceğim şimdi. Bütün ilmeklerimi ipimin üzerine geçirdim iğneyle şöyle. Burayı beklemede dururken kenar kısmını sonra büzeceğim zaten. Önce kenar kısmını dikmek istiyorum. Şuradaki alt kısmını birbiri üstüne getirerek önce alttan başlayacağım dikmeye. Tabi biraz önce dediğim gibi hepsini kendi rengiyle dikeceğim. Burada ben siyah iple dikiyorum ayak kısmını. Sık sık sırfile yapar gibi dikersek daha güzel olur. Çünkü burası ayrılma olacağı için burada makine dikişi olmayacak. Sık sık makine dikişi gibi, sık sık sırfile yapar gibi pardon, dikiyorum burayı. Kullandığım şu andaki ipim de siyah naylon iplik.
Siyah kısmını diktikten sonra burayı güzelce sıkıştıracağım. Çocuklar elinde oynayacağı için burayı tamamen sağlamlaştırmak istiyorum ben burada, sökülmesin. Evet. Şimdi kesiyorum ipimi. Devamındaki mavi olduğu için şu kısmı, şimdi bu kısmını maviyle dikeceğim. Yine aynı teknikle çalışıyorum. Düğümlü kısımlar, ipim kalın olduğu için dikerken biraz daha iğnemi zorlukla geçiriyorum. Ben onun için iğnenin arkasından dikiyorum. Yine aynı şekilde sürfile yapar gibi sıkı sıkı hiç aralık vermeden dikişini tamamlıyorum buranın da. Mavi olan kısmında diktikten sonra yine ipimi kesiyorum. Bu ipler içinde kalacağı için fazla dibinden kesmiyorum, daha sağlıklı olsun diye. Şimdi burada kırmızı ipimle dikeceğim dikişimi. Yine aynı teknikle çalışıyorum. Sürfile yapar gibi sık sık dikiyorum. Kırmızı iple de diktikten sonra şimdi krem iple dikiyorum. Çünkü yüzüne gelen kısım yine aynı şekilde sürfile yapar gibi devam ediyorum ben dikmeyi. Bu arada ben arka kısmındaki dikişini tamamen diktim. Her rengi kendi ipiyle diktim. Buradaki ilmekleri iğnenin üzerindeki ipe geçirmiştim zaten. Şimdi burayı çekerek sıkıştırıyorum ve üst tarafındaki büzgü yerini yapıyorum. İlmekleri de tamamen kapatıyorum buradaki. Dibinden de sıkıştırdıktan sonra burayı kopartacağım ben. Yapımı da o kadar kolay ki. Artırması, kesmesi olmayan bir örgü bebek. Çocuklarınıza güvenlikle kullandıracağınız.
Hediye verebileceğiniz, çocukları sevindireceğiniz bir bebek. Bu arada artan iplikleriniz de değerlenmiş olur. Ben üst tarafını da iyice sıkıştırdıktan sonra ipimi keseceğim. Her zamanki olduğu gibi dibinden kesmiyorum. Biraz pay bırakıp kesiyorum. Zaten bu ipler dibinde kalacak, iç kısmında. Bu şekilde tepeyi büzmüş oldum. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir elinizle ütü yapar gibi bastırarak dikişini de tamamen oturtturun. Dikişini bitirdiğimiz örgünün arka tarafına getirmemiz gerekiyor dikişini. Bu arada ben içine elyaflarımı dolduruyorum. Boncuklu elyaf bu. Pufidik pufidik olacak şimdi. Çok böyle fazla taş gibi de doldurmayın. Evet, yeterince doldurdum zaten. Bu arada şuradaki burnu içinde ayrıyeten bir elyaf yuvarlayacağım avucumda. Onu da burun kısmı için koyacağım. Şu kadar bir elyafı tam örgümün orta kısmına, krem rengi olan yerine yerleştireceğim ki burnunu yapalım burada. Evet. Tam şu birleştirdiğim kısmı ortasına gelmesi gerekiyor arkadan. Bu arada ben krem ipimi alıp iğneye geçirerek tam boğaz kısmından büzme çalışacağım. Büzgü ayarında tel yapacağım. Arkadan başlıyorum bu arada. Şu şekilde.
Tam krem rengi olan yerlerin üstünden tel yapar gibi büzgü alıyorum. Büzgü aldığım kısmı arkasından çekiştirerek sıkıştırıyorum bu arada. Boğaz kısmı olacak burası. Ben ipimi tamamen sıkıştırıyorum burada, gevşeme olmasın diye. Fakat koparmıyorum çünkü burnunu ve ağzının belirgin yerlerini yapmam gerekecek sonra. İğnem bu kısımda bekleyecek şimdi sıkıştırdıktan sonra. Evet, bu iğnemi böyle bekletiyorum. Şimdi ben buradaki kısmını elyafları doldurarak bebeğimin tamamen dolmasını sağlıyorum. Biraz önceki söylediğim gibi fazla da elyaf doldurmuyoruz. Biraz yumuşak olması lazım çünkü kollarını yapacağız. Ben bu kısmını yine siyah iple telleyerek altını kapatmak istiyorum. Yine tel yapar gibi ince ince batarak sıkı bir şekilde burasının dikişini yapıyorum.
Evet. T'ler gibi dikişini yaptıktan sonra yine ipimi sıkıştırıyorum. Bu sefer şuradaki kısmı bölmek için aynı ipi kullanacağım ben. Bu arada elyafları iğneyle çekiştirerek düzeltiyorum. Çünkü elyaf çabuk kayıyor. Düzeltirseniz daha rahat bir şekilde kol kısmını yaparsınız. Her tarafı orantılı olur. Bu arada elimdeki iğnemi içinden geçirerek koparmadan orta kısmına geliyorum. Tekrar burada bir sıkıştırma işlemi yapıyorum. Çünkü kenardan çektiğim için büzgü olmasın diye. Evet. Şimdi tam şu kısımdan orta kısmını böleceğim. Ayak kısmını dikerek yine arkasına geçirerek minik minik tellerle bu kısmını sıkıştırıyorum. Bu arada mavi ipimi takarak yine pantolon kısmını şuraya gelene kadar bölme yapacağım. Telleyerek. Bu arada mavi yerinde diktikten sonra şu kısımlarını şöyle kol yerini belirleyip, çünkü elyafımız kayma yapabiliyor. Burada tam şu kısmı çalışmak istiyorum. Şurayı bölüp sanki eli cebindeymiş gibi yine mavi iplikle tamamlamak istiyorum. Ben şimdi kolunu yapmaya çalışıyorum. Bu arada boğazına yakın bir yerden şöyle 1,5 santim daha geriden buradaki kolunu dikişini yapacağım şimdi. Yine sanki elde makine dikişi yapar gibi burada dikiş yapıyorum ben.
Kol kısmını böldükten sonra da sanki elleri cebindeymiş gibi mavi ipimle yine pantolonun yanına kadar dikiş yaparak devam ediyorum ben. Kollarındaki dikim işlemi bittikten sonra bayağı belirli oldu bakın. Ben şu arkada bıraktığım krem ipliğimi iğnemle birlikte boğaz kısmından ön tarafa geçirmek istiyorum, arka tarafından. Tam şu gıdısının olduğu kısımdan şöyle batıyorum. Bu arada şöyle burnunun olduğu kısma çıkarak burada yine tel yapar gibi şurada çalıştığım gibi burada zaten birleştirerek bir pamuk elyaf kullanmıştım. Şu kısımdan şöyle sıkıştırdıktan sonra burnunun etrafından tel yaparak burada bir burun oluşmasını sağlayacağım. Yine minik minik teller alıyorum. Burada büzgü yaparak gördüğünüz gibi burnu meydana çıktı. Burada burun olduğu yere ipimi sıkıştırarak iğnemi tam gıdık olduğu yerden çıkartıyorum. Evet. Bu kısımdan bir milim olarak kenardan batarak şurada yarım bir santim kadar mesafede gözünü yapmak istiyorum. Bu arada gözünü yaparken buradaki çenesi de meydana çıkıyor. Şu şekilde batıyorum. Tekrar gıdısına geliyorum. Evet, gözümüzün çukuru oluştu. Tekrar bu tarafında da yine aynı mesafede burunla arasında bir santim kalaraktan batıyorum. Yine gıdısından çıkıyorum.
İkinci gözümüzü de oluşturduk. Bu kısımda da küçücük bir ağız yapacağım ben. Şu şekilde gıdıdan tekrar iğnemi batırıyorum. Burun alt kısmından şöyle batarak iğnemi arkaya doğru geçirip burada ağız kısmını çalışıyorum. Evet, gördüğünüz gibi ağız kısmı da meydana çıktı. Ben bu arada ipimi arkadan sıkıştırıyorum. Krem ipimi sıkıştırıyorum. İçinden geçirip ipimi kaybediyorum. Evet. Şimdi burada ben gözlerinde boncuk kullanacağım. Boncuğun sağlam olması için naylon iplik kullanıyorum. Kafa kısmından, saç kısmından şuradan ipimi batırarak iğnemi şu şekilde bir tel alıyorum. Çünkü buraya saç gelecek zaten. Ve tam gözünün üst kısmından çıkıyor. Gözünün olduğu taraftan çıkıyorum iğnemle. İsterseniz boncuk takmayabilirsiniz. Burada bir rokokoyla yuvarlak bir göz halinde Brezilya nakışı tekniğiyle bir rokoko çalışabilirsiniz. Ben küçük bir boncuk koymayı tercih ettim. Naylon iplikle diktiğim için de oldukça sağlam oldu. Evet. Diğer gözünde taktıktan sonra yine geldiğim kısımdan çıkıyorum ve ipimi sıkıştırıyorum. Sıkıştırdıktan sonra da ipimi içinden kaybederek kesiyorum. Bu arada ağız kısmına da diğer bebekte olduğu gibi küçük bir çalışma yaparak ağzını yapacağım. Şu kısımdan batarak iğnemi çıktım. Burada iğne ardı tekniğiyle ağız kısmını çalışıyorum ben.
Yine aynı kısımdan çıkarak sıkıştırıp kapartacağım. Kırmızıyla da işimiz bittikten sonra ağız kısmını yaptıktan sonra da şöyle bir saç hazırladım. İpi üzerine taktım saçak takar gibi. Bunu arka kısmından tam şu kısmından bağlayarak alın kısmında ben elimdekini bağlıyorum. Saç kısmını da şuradan bağladıktan sonra ön tarafından alın kısmından ben burada bir saç varmış gibi şu elimdeki kestiğim kahverengi ipimi şurada tutturuyorum. Sıkı sıkı dikerek tutturuyorum burayı. Yine aynı renkle. Bu arada saçlarını hep bir ayarda uzunlukta kesmek için makasımı elime aldım. Ördüğüm şöyle bir bantı sanki başında bir bere varmış gibi şu şekilde saç kısmının üstüne yerleştirip teyelliyorum. Arkadaşlar bu arada beresinin bantını da tamamladım ben dikerek. Bir de buna boyun atkısı çalışmıştım. Ve şöyle 4 diş haroşeden şu şekilde bağlayarak bebeğimi tamamlamak istiyorum bu arada. Evet arkadaşlar, kolayca yapabileceğiniz bir bebek. Güzel bir hediyelik oldu. Şöyle arka tarafından da göstermek istiyorum. Elinizdeki kalan iplerinizi değerlendirebilirsiniz. Bu arada kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Abone olup bildirim zilini tıklarsanız bir sonraki videolar sizlere aktif halde gelecektir. Başka fikirlerde, başka videolarda sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.